Merhabalar, sabahın bir saatinde, <laughs> sabaha karşı bir saatte yine bir ses kaydı yapıyorum. Spiritüel sohbetine hoş geldin. Kısa bir ses kaydı olmasını niyet ediyorum ama aktarmak istediğim bir şey var. Bunu söylemek istedim. Şimdi spiritüellikte, kişisel gelişimde sıkça duyduğum bir şey var. Olumlu ol, olumlu ol. Her zaman olumlu ol. Hani bu sürekli gülümse, frekansını yüksek tut. Bundan ben de bahsediyorum tabii ki. Frekansını yüksek tutmaktan hayatını güzelleştir ve olumlu ol. Ama bununla birlikte kaçırdığımız ya da değinilmesi gereken bir şey var. Bu ne? Gerçekçi olumluluk. Bu nedir biliyor musun? Yani bazen de kafanın atması lazım. Bazen oradan ayrılman lazım. Bazen hayır demen lazım. Bazen sözünü kesmen lazım. Bazen gitmen lazım. Bazen o insanı bırakman lazım. Bazen o işi bırakman lazım. Bazen o evi terk etmen lazım. Tabii bunlar her zaman her durumda için demiyorum. Ya da şu anda o evi bırak git demek istemiyorum. Her durumda olumlu olmak iyi bir şey değil. Her durumda, her durumda olumlu olursan pasif edilgen ve kişiliksiz, karaktersiz bir insan olur, öyle bir insan. Bazı durumda hayır demeyi bilmek lazım. Hayır demek en büyük erdem. Gerçekten öyle. Hayır demeyi ezdire ezdire, hayır kök çaktır, çok kök çakramızı emdire emdire, millete vere vere kök çakrayı. Ondan sonra enerji kalmıyor, enerji insanın içine ediyorlar. Gerçekten öyle. Ne enerjisi kalıyor, ne psikolojisi kalıyor. Yani sen gülümse dur, için kan ağlıyor. Herkese evet de. Ne oluyor herkese evet dersen? Buradan <laughs> nereye yediğin kazıklar yol oluyor. Ama yaptığın fedakarlıklar, yaptığın iyilikler, yardımlar başka bir şekilde yol oluyor. O ayrı. Ama şöyle bir şey var. Bazen yapmamak lazım. Bazen dur demek lazım. Ne demek istiyorum? Her durumda olumlu olmak iyi bir şey değil. Yani burada bağlam önemli. Bağlam. Hani bıçak salatanın yanında duruyorsa o, o zaman salatayı kestiğin için iyidir. Ama bir e, hani kan revan bir insan yanında ölmüş yatıyorsa o zaman belli ki kötü bir şeyler yapılmıştır ve orada bir suç aletidir. Ne demek istiyorum? Yani bağlam önemli. Bağlam. Olumlu olmak ve hayır demek. Her durumda olumlu olmak gerekli mi? Hayır. Her durumda olumlu olmak gerekli değil. Her durumda hayır mı demek gerekli? Her durumda hayır da denmez. Bunun bir dengesi var.
Şurada anlatmak istediğim şey şu. Spiritüellerde şöyle bir şey görüyorum ben. Yani hiç suratın asılmayacakmış gibi. Hiç üzülmen gerekmiyormuş gibi. Ya üzülürsün, sen de insansın. Allah aşkına sen de insansın. Trafikte bile ne kadar sinir bozucu şeyler oluyor. Çevrende birisi tepene attıracak bir şey söyleyebilir. Yani milyon tane şey olabiliyor. Hele işte içimiz sıkılıyor. Aylardır evdeyiz. Tabii ki dayanacağız falan filan. Bugünlerde geçecek, orası ayrı. Tedbirlerimizi alıp oturuyoruz. Bu da parantez içinde ayrı bir şey. Ama şöyle bir şey, tabii ki insanın içi sıkılıyor. Hani içi sıkılmayacak diye bir şey çok saçma. Çok saçma. Bu spiritüellerden kimileri, bazıları, bazı spiritüeller şöyle bir şey algılıyorlar. Sen spiritüelsen hiç o yüz asılmayacak. Ben robot muyum? Robot muyum ben? Sen de robot değilsin, başkası da robot değil. Ama hani frekansın yükseldiyse ya da bu yolda kendini geliştirmeye niyet ediyorsan ne yaparsın? Çok uzatmamaya çalışırsın o iç sıkıntını, değil mi? Çok büyük olaylarda bile daha önce ne kadar üzülüyorsan bu üzüntünün durumunu yaşarsın ama çok da devam ettirmezsin. Ay şu saçma geliyor bana. Hiç üzülme, hiç kızma, hiç tepen atmasın, hiç öfkelenme. Bu da son derece saçma, son derece saçma. Hiç sıkıntı yaşama. Sen insansın ya, olabilir böyle bir şey? Hani öyle bir şey anlaşılmasın. Öyle bir şey çok saçma çünkü. Spiritüellerin hani bu olumlu olma kaygısı ve bunun peşinden koşarken gerçekçiliği unuttuğunu düşünüyorum. Örneğin bir sınava hazırlanan bir öğrenci, üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenci her zaman olumlu olamayacaktır. Ya da rejim yapan bir insan, sigarayı bırakmaya çalışan bir insan, madde bağımlısı olan bir insan ya da enerji vampiri bir ebeveynle birlikte olan bir insan ya da eşi çok dırdırcı olan bir insan ne olacak? Her zaman olumlu olamaz. Ya da etrafında mobbing uygulayan biri, patronu varsa, sevmediği bir işte çalışıyorsa, bu insan, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Rağmenlere dayanarak, rağmenlerle yükselecek. Ne demek istiyorum? Etrafında ışıklar varken, güneş varken, rüzgarsız bir denizde ilerlemek çok kolay. Gerçekten kolay. Kaptanın kaptanlığı dingin denizde belli, belli olmaz. Kaptanın kaptanlığı dingin denizde belli olmaz.
Fırtınalı denizde belli olur. Yani o rağmenler varken, tepen atmışken, birisi seni emiyorken, yani hani bu enerji bakımından emmek diyorum. Babam berbat bir insandır. Böyle insanlar var. Bir danışanım var. Sabaha kadar annesine çok kötü şeyler yapıyor ve dayanmak zorunda. Öyle söylüyor. Ve böyle bir ortamda iyi kalmaya dayanmak zorunda. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir ortamda frekansını düşürmemek zorunda. Başka birisinin e, çocuğu bedensel bir özürlü ve öyle bir durumda kendisi hasta olmadan o çocuğa derman olacak kadar gülümsemeye katlanmak zorunda. Çünkü o çocuğun gülümsemesi lazım. Ne olacak? Annenin de iyi olması lazım, değil mi? Ne olacak? Hani işsiz kalmış bir aile e, frekansını en üst noktada ne kadar yükseltebilirse onlara rağmen. Hani bu bir paradoks gibi görünüyor. Frekansının yükselmesi için moralin iyi olması lazım. Diyeceksin ki benim frekansım yükselmesi için moralim iyi olacak ki durumum, koşullarım, anam babam, işim gücüm, param olacak ki şunlar bunlar, aşkım iyi olacak ki o bakımdan benim frekansım iyi olacak. Bunların hepsi herkeste olsa herkesin frekansı yükselir. Bunların hepsinin bir arada olmasını beklersen bu bir hayalperestlik olur. Ama gerçekçi olmaz. Ne biliyor musun? Belli şeyler eksikken dahi sen frekansını yükseltebiliyorsan âlâ. Ama frekansın her an yüksek olması gerekmiyor. Önemli olan nokta şu. Çok kritik, çok hassas bir konudan bahsediyorum. Bazı dengeler var. Hiç üzülmeyeceksin, hiç suratın asılmayacak diye bir şey yok. İnsanın belli işleri bitirmesi gerekiyordur. O sırada belli bir disiplin sağlaması gerekiyordur. Tabii ki kendi disiplinle, iradesiyle bir şeyi uzun süre yapması bir lay lay lom yapmayabilirsin bunu. Çok eğlenerek, şarkı söyleyerek yapmadığın işler yok mu? Tabii ki vardır, değil mi? Ama burada her an güleceksin diye, her an şarkılar söyleyeceksin diye bir şey yok. Yok. Bunu yapmadığın için de sana kimse diyemez ki sen spiritüel değilsin. <laughs> Saçma bir şey bu. Bazı spiritüeller bu algıya düşüyor. Bunu gördüm, gördüm, buna tanık oldum. Bu benim çok uzun zamandır çekmeyi düşündüğüm bir video, anlatmayı düşündüğüm bir şeydi. Çok hassas bir konu. Bazı spiritüeller diyor ki yani her zaman gülmen lazım. Ben palyaço muyum? Başkası da palyaço mu? Yani çok saçma değil mi böyle bir şey? Bir insan her zaman gülerse yapmacık da olur. Bir insan her an gülemez.
Ee, bazen üzülürsün, bazen ağlarsın. Ama diğerlerinden farkın bu daha kısa sürer. Kendini toparlama süren kısalır. Benim öğrencilerim diyor ki belli çalışmalar sonunda, hocam diyor ben çok düşüyordum, iki ay sürüyordu derdim, şimdi iki saat düşüyor enerjim, sonra kendimi toparlıyorum. Olay bu. Gerçekten frekansın yükseldiğini buradan anlarsın işte. Yine üzülürsün ama üzülsen bile kendini toparlama potansiyelin artar, dermanın artar. Çünkü derdi verenin Allah olduğunu bilirsin, dermanın da Allah'tan olduğunu bilirsin. Tabii ki o içindeki enerjiyi akıtacaksın. Sonrasında tekrar kendinden bulduğun güç ve Allah'tan bulduğun enerjiyle ayağa kalkacaksın. Ayağa kalkacaksın. Bir de güçlü olmak lazım. Her bakımdan. Psikolojik manada, kafa manasında, kalp manasında. Depresyonda olmak bir lüks. Ben yardım olsun diye bunları anlatıyorum. Nice nice ruhlar, yardıma ihtiyacı olan ruhlar dinliyordur. Ya da kimi zaman dinleyecektir önümüzdeki zamanlarda da. O yüzden hani ben bugün kafam bozuk şu işimi yapmayayım, ben bu, kafam bozuk işe gitmeyeyim, şunları şunları yapmayayım, çocuğum şurada dursun, işte bir takım sorumluluklarımı yerime getirmeyeyim deme. Kalk yap, bunlara rağmen yap. Çünkü seni ayakta tutan koşulların değil, seni ayakta tutan Allah'ın verdiği enerji, can, içine üflediği nefes ile, dayanma kuvvetiyle, o dermanla sen can bulacaksın ve hayata sarılmak zorundasın. Bu zorunluluğu koşullarından arama. Kim ne koşullarda neler yapıyor? Gerçekten koşullar vardır. Hayat senin ona verdiğin anlamla değişir. Referans veriyorum. Oruç Arıoba'nın söylediği bir laf bu. Bu benim çok hoşuma gider. Anlam senin ona verdiğin anlamla değişir. Yani bir acıyı birçok kişi yaşar ama sen onu başka anlamlandırırsın. Fatma başka anlamlandırır. Veli başka bir anlam yükler ona, değil mi? Ee, Hüseyin de o durum yaşar, ona da travma yaşar. Travma olarak tanımlar. Oysa ki bu üç kişinin de yaşadığı olay aynıdır. Ama etkisi, sonucu aynı mıdır? Değildir. Hadi travmayı yaşadın diyelim ki birisi geçmişte bırakabilir, birisi ömür boyu taşıyabilir. Birisi travmayı şifalandırmayı yolunu seçebilir ya da diğeri yok sayabilir. Ya da kimisi her an her an o travmayı düşünüp hayatı kendine zehreder. Bunların her biri seçim. Diyeceksin ki hocam sen benim yaşadığım koşulları biliyor musun? Şundan bundan dolayı bilmem ne.
Olabilir, tamam. Ama bunlara rağmen kendimizi toparlamazsak selametle o zaman ruhuna el Fatiha. Bu dertlerle ne yapalım, ağlayalım mı? Birçok yerde de söyledim daha önceki videolarımda, eğer ağlamak, üzülmek birçok şeye iyi geliyorsa oturup birlikte ağlayalım, değil mi? Diğer bunları dinleyenler de ağlasın, birlikte derman oluyorsa bir işe yarasın. Yani hiç ağlamayacaksın demiyorum ama uzatma, uzatma. Bunu bir yasa, mateme olabildiğince dönüştürme. Ama şunları istisna tutuyorum. Yani çok büyük acılar var. Çok çok büyük acılar var. Yani Allah uzak tutsun o büyük acılar değilse eğer. Hani ne diyeyim? Bir tanıdığım var. E, askere gidecek, saçları uzun. Bir anlattı ki hocam dedi saçımı keseceğim, çok üzgünüm. Yani bu saçım bana da nasıl yakışıyordu, ben ne yapacağım saçımı kesince. Ben de dedim ki derdim bu olsun. Yani Allah başka dert vermesin, derdim bu olsun. Neden? İşte hani çok büyük acılar var, değil mi? Çok büyük acılar var. O acıların neler olduğunu teker teker saymayayım. Yani olay şu, denge. Ne acıyı uzatmak, e, ondan sonra hayır demeyi bilmek, değil mi? Acıyı uzatmak gereksiz ama her an güleceksin diye bir şey de yok. Spiritüellere yapıştırılan şu her an güleceksin, her an yüzün gülecek, her an olumlu olacaksın. Bu çok saçma, bu çok saçma. İnsansın sen, insan. Robot değilsin. Robot her an gülümseyebilir, değil mi? Bazen suratın asılabilir. Bazen gerçekten yorgun olabilirsin. Bazen bu yükü taşıyamadığını hissedebilirsin. O an sanma ki dermanım kalmadı, frekansım düştü. Olabilir ya, olabilir. Bak bu duygu da önemli. Yani sıkıntıyı hissetmekten kaçıyoruz biz. Sıkıntının kendisinden korkuyoruz. Sıkıntı geldiği zaman kendimizden kaçıyoruz. Bu çok önemli bir konu. Sıkıntıdan kaçma. Önemli olan sıkıntıya verdiğin tepki. Sıkılmak kötü bir şey değil. Bize öyle bir anlatılıyor ki kişisel gelişim uzmanları ya da adı her ne olursa hep şu diyor: sıkıntı gelmeyecek, sıkılmayacaksın. İşte sıkıntıdan kaç, sıkıntıdan kaçtın, kaçmak için şunu yap, bunu yap. İşte sıkıntıdan kaçmak için insanlar genellikle sosyal ağlara giriyor, madde kullanıyor. Tabii ki çok kötü madde kullanmak. Ondan sonra bir sürü şey olabilir sıkıntıdan kaçmak için. Peki sıkıntıdan neden bu kadar çok kaçıyorsun? Sıkılabilirsin. Bir kere sıkıntıdan kaçmamayı bir düşün. Bunun devamını yapmayı düşünüyorum bu videonun. Sıkıntı, sıkıntıya verdiğin anlam önemli. Hayatta sıkıntı zaten olacak. Hayatta sıkıntı var. Yani burası rahat mekanı değil ki.
Her zaman oturacaksın diye bir şey yok. Bir adam ellisine dayanır, ben artık her şeyi bırakacağım, Bodrum'a e, artık yerleşeceğim der ve hiçbir şey yapmayacağım der. Tak diye hastalıkları başlar. Niye? İşte rahat mekan değil. Ne demek istiyorum? İnsan hiç mi rahat etmeyecek? Öyle değil de insan hani böyle işi gücü bırakıp ben hiçbir şeyle uğraşmayayım dediği zaman bir şey çıkar. Bir hobi bulacak kendine, bilmem ne bulacak falan filan, o ayrı mesele. Yani bizim bir meşgalemiz de olması lazım ama işin özü hayatta sıkıntı olmayacak diye bir şey yok yani. Sıkıntı zaten bizi geliştirmek için verilmiş. Sıkıntı bir engel değil de bir atlama mertebesidir. Onunla bir şeyi atlarsın. Kendini atlarsın, erdemlileşirsin, daha olgunlaşırsın. Şöyle düşünsene, başına bugünden itibaren, doğduğundan itibaren belli sıkıntılar geldi. Bunları hep rağmenlerin olarak sayıyorsun, koşulların olarak. Bunlar bunlar olmasaydı ben ne olurdum biliyor musun hocam? Yani bambaşka bir insan olurdum diyorsun ama onlar olmasaydı belki şımarık, e, pek de hayatın anlamını bulamamış, içselleştirememiş, boş yüzeysel bir insan olmaz mıydın? Öyle değil mi? Yani insanı belli bir noktada acı da olgunlaştırmıyor mu? Öyle değil mi? E, hani insan ne yaşadıysa bu yüzden sıkıntılarından destek de alabilirsin. Öyle bir an olur ki ya dersin ki kendine ben ne sıkıntılar gördüm. Geç bunları geç dersin. Bu da geçecek, sakin ol dersin kendine. Ya kişi zaten kendi kendine konuşmayı öğrenemediyse, terapi olarak kendi kendine konuşmayı öğrenemediyse o iş bitmiştir ya. O işin, o kişinin işi zor. Selametle yani. Tamam mı? Kişi evvela kendi kendinin doktoru, psikoloğu, koçu olacak, antrenörü, her neyse. Ama kişinin kendi kendiyle konuşması, kendini sakinleştirmesi lazım. Sıkıntıdan bir kaçmamayı öğren. Sıkıntı olabilir. Ama sıkıntı geldi diye frekansım düştü, ah ben ne yapacağım? Böyle bir şey yok. Yaşamın kendisinde sıkıntı var. Bu sıkıntıya rağmen sen dik durabiliyor musun? Değil mi? Son bir şey söyleyeceğim, hemen kapatacağım. Bak şimdi bir tırtıl koza örer. Koza örer. O kozayı kırmak için bir e, daha kelebek olmamışken bir mücadele eder kozanın içinde. Dışarıdan eğer kozaya müdahale edersen kelebek olmadan tırtıl ölür ve kelebek olamaz. Kozayı yırtmak için mücadele eder ama bu o bir battaniye gibidir. Zaten tırtılın kelebeğe dönüşmesini sağlar. O sırada tırtıl e, çabalar, kendi gücüyle, kanatlarıyla kozayı yırtar. Birisi o kozayı kelebeğe yardım için yırtarsa Kelebek ölür ve kelebek olamaz. Sen de yaşadığın acılar aslında seni kelebek yapmak için. O acılar seni güçlendiriyor, kanatlarını güçlendiriyor. Daha olgunluk, onların içinde bir bilgi var, erdem var. Yarın öbür gün acısı olan bir insana söyleyecek bir çift lafın olması için. Bunları hep bir mağduriyet sebebi olarak algılama. Yaşamda güç kaynağı olarak algıla. İnsanlar hayatta en başarılı olmuş insanlara bakarsan hayatlarında hiç mi zorluk yaşamamış o insanlar? Hiç mi acı çekmemiş? Hiç mi üzülmemiş, ağlamamış? Çok mu şanslılarmış? Allah aşkına böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Hatta bu başarılı insanları araştırırsan hangi zorlukların içinden neleri başardığını gördüğünde kendi hayatındaki acıların ne kadar <laughs> az ve yüzeysel olduğunu anlayınca kendinde daha fazla güç bulacaksın. Evet. Bunların her biri enerjinin değişik versiyonları. Senin de en iyi versiyonda, en güçlü versiyonda yaşamanı niyet ediyorum ve sevgilerimi sunuyorum.